Arkadaşlar, uzun yolda yumurta nasıl taşınır? İşte bunun cevabı bu videoda. Bu yumurtalar İzmir Menemen'den geldi. Tavuklarımızın yumurtalarından. E, dün uçakla geldik. E, bugün de evimize ulaştık. Bugün bu yumurtaları uçakta valizde getirdik arkadaşlar. Bu şekilde babam sağ olsun tek tek bidonun içine yerleştirdi. Saman koydu. Saman koymadan önce tek tek hepsini böyle peçeteye sarmış. Daha sonra da yumurta içinde sabit bir şekilde dursun diye saman koydu. Şimdi bu birinci bidon, büyük bidon. Bu da küçük bidon. Bakalım toplam kaç yumurta çıkacak. Az sonra göreceğiz. Arkadaşlar, büyük bidonun hepsini çıkardım. Toplam otuz yedi yumurta çıktı. İki yumurtanın da biraz çatlamış kabuğu. Onlar da yine ziyan olmadı, bu şekilde tabağa çıkardık. Şu iki yumurtada hafif çatlaklık var. Bir de şu yumurta. Yani burada toplam otuz dokuz yumurta var. Şu iki yumurta dahil otuz dokuz yumurta çıktı. Şimdi sıra bu küçük bidonda, bakalım onda kaç tane çıkacak. Arkadaşlar, küçük bidon da bitti. Şöyle tam tamına elli dört yumurta burada var. İki tane de burada var. elli altı yumurta. Şu iki bidonda uçakla İzmir Menemen'den Şırnak Küçükkonak'a ulaştı. Yöntem basit. Peçetelere sarıp arasına saman koyuyoruz. Bu yöntem babama ait. Allah razı olsun ondan. Yumurtaları bizim için biriktirdiler. Tek tek böyle hazırladı. Ve valizin içinde biz de getirdik. Sağ olsun, var olsun. Siz de uzun yolda yumurta taşımak isterseniz bu yöntemi kullanabilirsiniz. Herkese selamlar, sevgiler.